Bir şey diyeceğim. Sen aşık mısın?
Evet.
Açıl o zaman, seviyorum da çık karşısına.
Yok, ben yapamam öyle.
Niye? Daha önce hiç aşık olmadın mı?
Oldum. Olmam mı?
Kime?
Ayıp olurdu.
Ya sen ne kadar komikmişsin ya. <laughs> E peki şimdi aşkından habersiz kızımız kim?
Adı bende kalsın.
İyi tamam, kalsın. Bu sefer kaç yıl bekleyeceksin?
Vallahi ne kadar olursa artık gelişine bakacağız.
Hay Allah ya. Ama öyle platonik aşk olmaz ki yani, insanın içini kemirir.
Yok. Ben öyle seviyorum. Hesapsız, kitapsız, beklentisiz. Böyle küçük şeylerden mutlu oluyorsun böyle olunca. Bir gülse mesela, acaba bana mı güldü diyorsun. O ihtimali bile seviyorsun. Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok. Hayal kırıklığı yok. Ayrılık yok. Hem Metin Erksan abimiz ne de güzel yazmış sevmek zamanında. Ben seni değil, resmini tanıyorum. Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın.
Ben seni seviyorsam bundan sana ne diyorsun?